Merhaba arkadaşlar. Az önceki demo videosu çekimine devam ediyoruz. 797 dolara kadar düştük. Bu Investing.com'un durumuna bakarak bu böyle oluştu. Bunu demek ki doğru bir yön bize vermiyor. Çünkü yukarı çıkışa doğru böyle bir gidiş görülmekte. Bunu devreden çıkan kendi firmamıza göre, yani yukarı yönlü biz harekete şu an devam edeceğiz. Bu açığı kapatmak için biraz riskli şeyler açacağım. 20 dolarla başlayacağım ve bakacağız. Artık sürekli yukarı doğru bir hareketimi yapacağım arkadaşlar. 20, 50, 100, 200 diye gideceğim bu sefer. Ki buradaki şeyi bizim kaybımızı tekrar yukarı çekebilelim diye. Kaydı bir durdurup açacağım arkadaşlar. Bakıyoruz şu an bu pozisyon kaybeden bir pozisyonda. Biz diğer pozisyonumuzu ayarlayalım. O kaybetsin. Önemli değil. Buradan da takip ederseniz yukarı doğru bir çıkış var. Yani bu mantık yukarı çıkma yönünün daha kuvvetli olduğunu bize gösteren bir mantık. Kapat. Tekrar açıyorum. Bakıyorum. Evet, sisteme giriş hızımız çok önemli arkadaşlar. Şimdi hemen 100 dolarlık bir hesap açacağım. Bu 60 dolar çünkü 50 dolar kaybetti. Şuradan hemen bir 100 dolarlık hesabımızı açıyoruz. Son saniyelerde tekrar açtım. Pozisyon son anda döndü. Şu an arkadaşlar bir 200 dolarlık hemen bir de 100 dolarlık bir hesap açıyorum. Sistem çalışıyorsa bu ikisini de alması gerekir arkadaşlar. Bakalım. Son 10 saniye kala açacağım arkadaşlar. Son 10 saniye arkadaşlar. Üstteki pozisyonumuz şu an parasını 200 dolara karşılık 364 dolar almak üzere. Bu da parasını almak üzere görüyorsunuz. 364 dolar. Son anda bir değişti ama bakalım ne olacak. Umarım gelecektir bize paramız. 182. Evet, aldık paramızı. Bakalım ne kadar olmuş. 970 dolara tekrar çıktık. Yani bizim yön şu an doğru çalışıyor. 20 dolara tekrar devam ediyoruz. Normalde siz 10 dolar, 20, 50 dolar diye gideceksiniz arkadaşlar. Ben bunu demo hesabı olduğu için yukarıda tekrar paramızı yakalamak adına biraz riski arttırdım. Aynı oranlarda birer kata arttırmış oldum arkadaşlar. Son 4 saniye, 3 saniye bu kaybeden pozisyona doğru yürüyor. Biz yönümüzü artık yukarı yönlü veriyoruz. Şu an bu pozisyon kaybetmiş olabilir. Genel duruma bakacağız en son. 20 dolarla devam ediyoruz. Panik yapmıyoruz.
Son 5 saniye. 20, 58, 59, 60. Herhalde kaybeden bir pozisyon olacak. Dolayısıyla biz 50 dolarlık pozisyonumuzu yerleştiriyoruz ağaca. Evet. Yerleştirdik. Durumu göstereceğim arkadaşlar. Evet, görüldüğü gibi işler yolunda gitmeye başladı. Doğru yönü bulmuş gibiyiz. Investing.com'u devreden çıkardık. Şu an her şey yolunda gidiyor. 50 dolara 91 dolar ödeme almış olacağız. Ve ilk adıma tekrar dönmüş olacağız. 20 dolarla. Bakın bu 91 dolar kazandı. 20 dolarlık yatırıma devam ediyoruz. Şu an 20 dolar içeride paramız var. 954 dolar, 20 dolar da içeride, 974 dolar. Tekrar durumu stabil hale getirdik. Evet, bu kaybeden bir pozisyon oldu. 50 dolara doğru devam ediyoruz. Demo hesap olduğu için rahatlıkla bu denemeyi yapabiliyoruz. 50 doları koyduk ağaca. Tekrar dönüp göster. Açtım arkadaşlar. Sonra bakalım 50 kaybeden bir pozisyona benziyor. Bir 100 dolar hemen ağacımıza oturtalım. Acil. Bir tane 50 dolar oturtalım. Onu da yerleştirelim. Son saniyeler. Peki katlayarak gidelim. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. 300 dolar 546 dolar almış oluyor. Şu an itibariyle.
Bakalım. Paramız 1000 dolara tekrardan buldu. Şimdi biraz daha işi değişik boyuta taşıyalım. 100 dolarla bir yukarı yönlü adım. Yani işi biraz büyütelim. Bakalım ne olacak bu tip yatırımlarda. Tekrar bakıyoruz. 100 dolarımız şu an 182 dolar olacak. Yani biraz videoyu hızlandırıyorum. Normalde bu adımlar böyle değil biliyorsunuz. Yani 10 dolar, 20 dolar, 50 dolar. Sonra eğer kaybederse 100 ve 50 dolar diye koyuyoruz normalde. Veya 5 dolar önce, sonra 20, sonra 50, sonra 100 ve 50 dolar diye koyuyoruz. Ama bakalım, biraz sistemi hızlandırmak istedim. 100 dolara 182 dolarımız oldu. Paramız 1082 dolara doğru çıktı. Şimdi biraz daha işi aynı şekilde yürütelim bakalım ne olacak. 100 dolar koyduk ağacımıza ve devam ediyoruz. Az sonra dönmek üzere. Tekrar açtık. Bu da alabilir şu an. Bakalım 100 dolar 180. Bu demo hesaplarında bunları yapmadan arkadaşlar esas yatırıma gitmeyin. Bir görün nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını, para getirip getirmediğini. Sonra isterseniz yatırıma gidersiniz, istemezseniz gitmezsiniz. Bu kadar basit her şey. Bakın bu da sanırım getirdi parasını yüksek. Bakın son 3 yatırım gayet hoş oldu. Paramıza bakalım. 1164 dolar. İlk başladığımızdan beri 164 dolar daha bir kârdayız. 100 dolarla tekrar aynı yöne devam edelim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Son 8 saniye galiba doğru adımı bulduk. Tabi biraz şov olarak gidiyor arkadaşlar bunlar. Ya normalde bunu yapmıyoruz. Ama adımları görmeniz açısından ve getirdiklerini görmeniz açısından gayet iyi oluyor. Sanırım o da getirdi 182 dolarını. Bakın şu son 1, 2, 3, 4 pozisyon ne kadar hoş gitti. Az önce açmıştık. 1246 dolar oldu. Yani başladığımızdan beri 246 dolar kar etmiş oldu. Şov'a biraz devam edelim 100 dolarla. Yönü doğru bulduğumuzu varsayıyoruz. Devam ediyoruz. Son 3 saniye. Bu pozisyon sanırım kaybetti. 200 dolarla biz de ağaca yenisini koyuyoruz. Son anda döndü gibi bakalım arkadaşlar. 364 dolar.
Wow. 164 dolar. Şimdi paramız 1310 dolar. Burada kapatmak istiyorum arkadaşlar. Yani birazcık şov yaparak da tabii gittik ama bundan bir önceki videoyla beraber bu devamıdır. Bakın 19 Ocak'tayız yine. Saatleri kontrol edersiniz siz orada. Bakın şu an 19.52. Daha önceki videodan da kontrol edebilirsiniz. Zaten şurada önce yaptığımız yatırımların hepsini de gösterebilirim şu şekilde. 1000 dolarla başlamış bir pozisyonu 1310 dolarla kapatmış olduk. Yani bu yeni açılan daha bir demo sitesinde, yani bir 10 dakika, 10-20 dakika belki oldu. 20 dakikada 310 doları sonuçta hesabına almış oldu ve yatırım yönünün alım yönünü olduğunu biz buradan keşfetmiş olduk. Evet, altta vereceğim videolarda sistemin normal gidişatını, püf noktalarını, yatırım yaptığımız yeri, bunları görebilirsiniz. Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum.